Yılın proje taşımacısı ödülünü kazanan Yasin Bayraktar yanımızda. Ödülü kazandınız. Neler hissediyorsunuz?
Öncelikle teşekkür ediyorum oylamada bana oy veren dostlara. Yılın proje taşıması yöneticisi, maalesef şu var, bu yılın çok acı bir gerçeği yaşadığımız 6 Şubat depremi ve bu yılın en mükemmel projesi de deprem lojistiği. Afet süresince bize her türlü desteği veren öncelikle sivil toplum kuruluşları, başkanları ve yöneticilerine, lojistik sektörünün duayen, vefakar, cefakar firmalarına, 13-14 saatlik yolu 9 saatte canını malını dişine takarak deprem bölgesine yetişmeye çalışan şoför abilerimize, büyük bir şimşek hızıyla ama bir gelinin çeyizini hazırladığı gibi yardım malzemelerini özenle hazırlayıp deprem bölgesine sevk edilmesini sağlayan depocu abilerime ben bu ödülü onlara armağan etmek istiyorum. Ayrıca deprem afet süresince en büyük destekçim olan eşime de hediye etmek istiyorum. Böyle bir zor anlarda birlikteliği, kardeşlik duygusunu, anında müdahale etme duygusuna sahip bir milletin de ferdi olduğum için gerçekten çok gurur duyuyorum. Beni tekrar bu ödüle layık görenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.